Tutturdun geleceğim diye. Buyur. Saçmalama, otur oturduğun yerde Burak. Allah sonumuzu hayretsin. Buyur. Firuz Bey'le görüşmeye gelmiştim. İlhan Karaçam hakkında çok önemli bir bilgi vereceğim.
İsim neydi?
Kadir ben.
Soy isim?
Şimdilik önemli değil.
Allah Allah. Peki. Neymiş bu söyleyeceğin Kadir?
İlhan Karaçam'ı tanıyorsunuz.
Yok, hayır. Tanımıyorum.
Pardon. Pardon.
Tamam. İlhan Karaçam diye bir bankacı var. Hı. Duymamışsınızdır. Verdana grubun sahibi. Babası felç geçirince işleri kendi devralıyor. Anladığım kadarıyla babası da baskın bir adam. Kendi ismini öne çıkarabilmek için bir takım kirli işlere girişiyor. Bunların hepsinden de zarar ediyor.
Doğrudur. Olabilir böyle şeyler de. Bunun benimle ne alakası var?
Hiçbir alakası yok. Sadece enteresan bir şekilde bu zararların hiçbiri Verdana'nın bilançosunda görünmüyor. Bir şekilde şirket her zaman kârda. Benim tahminim açıktan para buldu bu adam. Hesabının sorulmayacağını düşündüğü bir para. Verenin hala içeride zannettiği bir para.
Peki, bu konu seni niye ilgilendiriyor?
Aileniz var mı Firuz Bey?
Buraya kadar gelmeyi becerdiğine göre biliyorsundur da olup olmadığını. Hı?
Kalabalık bir ailem var benim de. Bazı adamlar hayatta en önemli meselenin aileyi korumak olduğunu bilmezler. Bu İlhan da öyle bir adam. Benim ailemle uğraşıyor. Ben de onunla uğraşıyorum.
Bu söylediklerini araştıracağım. Ama eğer söylediğin gibi değilse o zaman ailenle ben uğraşırım. Soyadını bilmediğim Kadir Saruhan.
Bir yerimi biliyorsunuz Firuz Bey.
Eyvallah.
Ne oldu?
İyi. Verimli bir toplantı oldu.
Büşra'm gel.
Ne yapıyorsun?
Gel bir gel hadi.
Ahmet ya bırak beni, bir gelen olur.
Gel bir Büşra.
Bırak beni ya. Ya bırak beni diyorum, bırak, bırak.
Kızım vallahi bak. Olacak. Bu sefer olacak.
Ya bırak beni.
Bu sefer olacak. Vallahi olacak bak.
Bırak. Bırak.
Dur bir. Olacak bu sefer diyorum ya. Çıkar.
Ya bırak beni.
Çıkar bir.
Bırak beni.
Kızım bir dur. Bir dur kız. Büşra. Nereye gidiyorsun? Kız kime diyorum?